Bu da diğer bir kovanımız arkadaşlar. Şöyle komple yavrulu. Burada da komple yavrulu. Kapalı. Şu iki çıta da onlar da ee, günlük yumurtalı, larvalı. Uuu. Arkadaşlar bir tane arı girmiş. Hem de nereye girmiş biliyor musunuz? Pantolonumun içine. Şurada şöyle bir arkadaşlar. Vay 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 vay. Hmm. Ulan bu ne lan? Vallahi burada bunu çıkaramayacağıma göre de. Arkadaşlar bu böyle. Bellek de dolmuş. Öyle diyor. Biraz önce ne güzel bir yeni koloni oluşturmaya şey yapmıştı. Bakın şurada da arılar çıkıyor. Alt tarafta. Üst taraf bal kemeri. Ulan lan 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 nasıl ısırdım lan. Bunun ana arısını bu göremedim. Görmeme de gerek yok. Polen. Kapalı bir alan. Şu anda çekim yapıyor mu yapmıyor mu bilmiyorum. Şurada kapalı bir alan arkadaşlar.